RuLingGame'ler şöyle bu Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Alaskan ve çölündeyiz. Badlion sorundayız arkadaşlar ve bu bölümde challenge yapıyoruz arkadaşlar. Challenge'ımız ismi de Iron Man Demir Adam Challenge. Bakalım ne olacak İnşallah arkadaşlar. Güzel bir challenge olur inşallah. E, kazanırız diyorum. Özel texture pack'ini de indirdim yine. E, <clears throat> güzel bir oyun olur umarım. İlk saniye yaptığı video beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. O Iron Man şeyleri var, alamadık abi. Iron Man zırhlarını alamadık arkadaşlar ama kolumuzu aldık gördüğünüz gibi. E, cidden güzel bir challenge olduğunu düşünüyorum. Zaten önceden buna benzer challenge'lar yapmıştım arkadaşlar. E, Örümcek Adam Challenge, Deadpool Challenge gibisinden. Bu da ona benziyor arkadaşlar ama hani e, yine bu sefer de Iron Man'i yapacağız. Güzel de bir like patlaması gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dakika şimdi e, challenge'ın şartları falan arkadaşlar yine benzer, full demir adam e, setini giymemiz lazım, zırhını giymemiz lazım. Bir tane arkadaş giymiş arkadaşlar zırhını ve bizi öldürecek galiba. Bizi öldürecek galiba. Şu an korkuyorum abi, bana target mı atıyorsun ya? Cidden ee, bana target atıyor arkadaşlar sanırsam. İnşallah öldürmez en azından. Öldürmesini istemiyorum. Abi bunun yüzünden ben tier ikiyi açamadım ya. Korktum valla. Tier ikiyi açamadım arkadaşlar. Ee, çok sıkıntı bu target olayı da, keşke kendi hesabımda e, girmeseydim arkadaşlar. Hemen şu tarafa doğru gidelim bakalım. Hala da bu arada famous alamadım. Şu an durumumuz çok kötü arkadaşlar. Demir adam olarak çok kötü bir başlangıç yaptık ama bu durumun üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Evet, şu an yavaş yavaş sete sahip oluyoruz arkadaşlar. Fakat set dediğimde arkadaşlar sadece bir aynı sete sahip olması lazım. Bana salıyor kendisine. Çok teşekkür ediyorum. Ben saldıracak sandım, o yüzden kaçtım. Adamsın dostum. E, set olarak dediğimde arkadaşlar sadece bir tane set zırhın olacaksın. Mesela Tony Stark'ın biliyorsunuz bir sürü seti var ama biz sadece mesela e, bir tanesini seçeceğiz arkadaşlar. Mesela ya full iron olacağız ya full chain olacağız veya full gold olacağız. Onu da e, söylemek istiyorum sizlere. O bu neymiş? Gold'muş arkadaşlar. Tamamdır, şu tarafa doğru gidelim. Burada da bir adam olacak. Evet, Iron Man Tony Stark geliyor. Gelin bakalım buraya. Hepinizi öldüreceğim. Patlatacağım seni bebeğim. Seni patlatacağım bebeğim. Öl bakalım. Öl bakalım. Oha, iyi vurdu lan. Oha oha. Oha, iyi vurdu ha. Vallahi şaşırdım. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Adam iyi vurdu harbiden, helal olsun. Şimdi arkadaşlar e, Chain, Gold e, ve Iron hepsinden farklı farklı var ama Golden Helmet'imiz var, biraz Golden Chestplate'imiz var. Şu an en fazla e, Golden var ama şu anlık tabi giymiyorum. Belki ileride Iron'dan e, bulabiliriz. En iyisi neyse onu giyeceğim arkadaşlar. Fakat bu zırhları da burada tutacağım yani. Çünkü zırhlarımızı atmayız, zırhlarımıza değer veririz. Bu da yay arkadaşlar ama kol olarak gözüküyor. Chain Helmet var. Iron Helmet kalsın. E, tamamdır, bunu da atalım. İyi. Güzel başlangıç yapmadık ama fena toparlamadık da sayılır arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hop, o, olta çıktı. Gayet güzel ve daha fazla bu tip challenge'lar istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz ve sizlerin e, önerdiği challenge'ları da yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Sizin de öneri challenge'ınız varsa söyleyebilirsiniz ve şu an aslında full golden oluyor sanırsam. Gold, gold, gold ve gold. Evet, şu an arkadaşlar challenge'ı tamamlayabilirim istesem, hani e, sadece bunu oynayarak e, challenge'ı tamamlayabilirim arkadaşlar. Fakat demir e, de var, yani iyi zırhımız da var. O yüzden E, bunları da giyiyorum arkadaşlar ama yani challenge şu an garanti, e, oyunu kazansak da tamamlıyoruz yani, o yüzden dolayı bir e, sıkıntımız yok arkadaşlar. Tam birazcık da kafam karışıyor bunlardan dolayı. E, tamam şu an durumumuz iyi. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Fakat birazcık alev topuna ihtiyacım var ki adamlara fırlatabileyim. Abi bu adam da e, zırhı iyi, bizden iyi galiba arkadaşlar. Chain yani. E, çok garip durmuyor arkadaşlar. Bu da Iron Man gibi ve öldürdük, tamamdır. Bunu da kestik. Bakalım bunda neler varmış arkadaşlar.
Bunda da chain var. Evet, full chain olduk arkadaşlar. Şu an full chain olduk ve gördüğünüz gibi e, Iron Man olduk abi. Iron Man dön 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 dön. Şöyle thumbnail'a bir fotoğraf da alalım bakalım arkadaşlar. Iron Man gördüğünüz gibi e, şu an olduk yani. E, bununla takılalım o zaman şu anlık, zaten kask bir şeyi değiştirmiyor biliyorsunuz. <clears throat> Ve gold'ları atacağım arkadaşlar. Gold'lara artık bir ihtiyacımız yok. Gold'ları atalım. Bu chain helmet'ı at. Iron helmet'ı at. Zaten ikisi de aynı veriyor. E, belki sadece chain'le de oyunu kazanabiliriz. Tabi full demir set adam falan kesersem de onları da giyerim arkadaşlar. Çünkü demir armorumuz daha güçlü. Bu arada e, Iron Man'i bayağı bir severim. Çok sevdiğim süper kahramanlar arasındadır. E, aktörünü de cidden çok seviyorum arkadaşlar. Çok başarılı. E, zaten oha çoğunuz da videoyu izlemiştir. Çoğunuzun da filmi izlediğini düşünüyorum. Abi adam çok feci arkaladı ya. Abi nasıl ben eskiden bu kadar fazla arkalanmıyordum arkadaşlar. Fakat şu sıralar çok fazla arkalanıyorum ve hani adam iyi vurdu. Cidden iyi vurdu. Nasıl bu kadar iyi vurdu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle ok atıyorum fakat ok atması da bayağı bir garip oluyor şu an gördüğünüz gibi. E, bakalım kaçalım arkadaşlar. Golden Carrot yememiz lazım ama e, inşallah ölmeyiz yani. Hop yedik arkadaşlar. Yemeği başardım. Yemeği başardım. Kaç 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 kaç. Hop hop kaçıyorum arkadaşlar, bir dakika. E, canım şu an bayağı bir az, cidden bayağı bir az. Okum kaç tane var? Okum da çok fazla. üç tane okum var. Abi Katniss mi yiyeceğiz? Iron Man demir adam Katniss'i yemez. Iron Man Katniss'i yemez arkadaşlar. E, kaçıyorum şu an. Hop bir dakika abi. Çok cidden çok kötü durumdayız abi şu an. Çok kötü durumdayız. O adamın armoru full demir galiba. Ee, büyük ihtimalle full demir. İsmet bir foto diyor fakat şu an e, videodayım arkadaşlar. O challenge yapıyorum. O yüzden takım olamayız. Ee, şimdi şöyle bir tane daha F N S yapabilirim kendime. <clears throat> Tamamdır, fena abi, fenalık. Bu adam arkadaşlar full demir set mi acaba Mert Yıldırım? Abi bir hot foto diyor, maalesef video yani, o yüzden niye de çektirelim. Ta, abi öldürür mü, öldürürse cidden ayıp eder yani. Ee, şöyle bir fotoğraf çekilelim arkadaşlar artık yani. Ee, Mert Yıldırım'a da buradan selam söylüyorum. Takım olmuyoruz bu arada, sadece foto çekilmek istedi o yüzden. Tamam, çekti galiba arkadaşlar artık. Ee, tamam hadi go. Go Mert, ee, sana dalıyorum artık. Ee, Mert burada mısın? Eyvallah, tamam. Kovaladım arkadaşlar artık ee, ve daldım yani. Ee, hop hadi bakalım, İnşallah alırız Mert'i ve Mert umarım full Iron settir yani. Mert'e de helal olsun, bizi oradan iyi arkaladı. Abi şu an Mert de Iron Man bildiğiniz ya, o da full Iron Man olmuş ya, salıyor galiba, aynen salıyor. Kendisi buradan çok teşekkürler. Keşke salmasaydı, kapışsak daha güzel olurdu ama sıkıntı değil, kendisi de adam söylüyorum. R G ailesi beş bin like diyorlar. Evet arkadaşlar, like'lara da abone yani ve full Iron setmiş ya. Adamsın Mert. Cidden Mert'e buradan selam abi, full Iron set olmuş ve biz de şu an e, olabileceğimiz en üst düzey e, Tony Stark zırhına, Iron Man zırhına sahibiz arkadaşlar. Gerçi tabi şey de var, Diamond da var ama Diamond'da biliyorsunuz Survival Games'te olmamız imkansız. Şu an gerçekten de iyi challenge'ı tamamlamaya doğru gidiyoruz. beş kişi kaldı. Buradan da tüm Türk arkadaşlara R G ailesine çok selam söylüyorum. Adamsınız gençler, hepinizi seviyorum. Cidden hiç target olmadı. Herkes sağlığı, çok sağ olun, var olun. Orada Mert beni arkaladığında kesebilirdi, Katniss atabilirdi, şey yapmadı. otuz bir Ay o nedir ya, vallahi o isim de öyle harbiden. E, R G S beş bin like diye Sedat, ona da selam söylüyorum. E, bu arada özel mesaj atıyorsunuz arkadaşlar, fakat nasıl atıldığını e, bilmiyorum. Egolanma hadi hadi diyor mesela, şu an okuyorum ama hemen ego alıyor. Videoda böyle oturup e, cevap verilmez arkadaşlar ve nasıl S ile mi M S G ile mi oluyor hiçbir fikrim yok yani. E, ve arkadaşın yazdığı da çok saçma bir şey yani, böyle sanki cevap vermeyince ego mu oluyor, cidden ilginç bir şey arkadaşlar. Bu da alakası olmayan anlamsız bir şey. E, ama işte böyle yanlış bilenler var. Şimdi e, Sedat'la kapışacağız bakalım. Sedat da bir Iron Man arkadaşlar. E, inşallah bizi öldürmez. Şöyle de bir kendime e, full Iron Sword yapalım. Birazcık da ok yapalım. Git abi diyor. Maalesef dalmak zorundayım. beş kişi kaldı. E, takım olmak yasak. F F L zaten challenge. Keserim bak diyor. Vallahi inşallah kesemezsin. İnşallah ben keserim ama dalacağım dediğim gibi Sedat yapacak bir şey yok. beş kişi kalmış ama Sedat da harbiden e, bayağı bir özgüvenli konuştu arkadaşlar. Helal olsun yani. E, keserim bak dedi. üç tane ok aldı bakalım. İnşallah golden apple'ı e, yoktur arkadaşlar. Oradan da yukarıdan da bir adam geldi. E, şöyle biz de aşağı doğru şey yapalım bakalım, bir gidelim. Hop, Sedat kesecek mi bizi? Hadi bakalım abi, arkamda da bu arada adam var, ona da birazcık temkinli oynuyorum. Aslında arkadaki adam beni buslasa feci e, fena olmaz arkadaşlar ama buslayamıyor da iyice beni bitirmeye çalışıyor yani. E, aslında buslamaya çalışıyor gibi ama bilmiyorum abi, sen gel cidden, önce bir seni temizleyelim o zaman, çok ölmek istedin yani. Evet öldü arkadaşlar. Sedat clean up'a geldi. E, hadi bakalım Sedat Y T Katniss gelir mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bir Katniss atabilir miyiz? Vallahi iyi kurtuldun ha. <laughs> Şaka maka iyi kurtuldun orada o adam. Eğer sana saldırsa G G'de. Ee, buna da saldıracağız bakalım. Ee, evet keserim dedi ama full kaçıyorsun be Sedat, olmuyor. Gel bakalım buraya Sedat. Dın dın. Son deathmatch şey kalmadı, nasıl kessem çok güzel olur arkadaşlar. Fakat e, yani bayağı bir zor şu an ama bayağı da bir canın az olduğunu düşünüyorum açıkçası. Neyse deathmatch'e kaldık. Bakalım inşallah kazanırız deathmatch'te. Şimdi bayağı zorlu bir deathmatch bizi bekliyor. Çünkü herkes bize temkinli oynayacak arkadaşlar. Dalmayacaklar genellikle. Abi yapma ve dalma diyor. Ah be ne yapayım be ya Sedat. Videoda challenge yapıyorum. Deathmatch hani yasak yani takım olmaktan. O yüzden e, dalıyorum. Başka yapacağım bir çaremiz yok ya. Oyun bitmez. E, aslında team, o, team deathmatch'te olmak yasak arkadaşlar. Burada dalıyorum yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve Sedat evet hiç vuramadı arkadaşlar. Keserim bak dedi. Olmadı be Sedat. E, şimdi şu arkadaşı da kesmemiz lazım ve şu an cidden hani çok atak oynuyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Çünkü diğer türlü benden başka dalan olmuyor. Büyük ihtimalle clean up yeme olasılığı falan bayağı bir fazla olacak. Şu arkadaş hele bak, çok korkuyorum abi bu adamdan. Hani ciddi ciddi korkuyorum abi. Ee, ama inşallah bize bir clean up atmaz açıkçası. Ee, hadi bir hadi artık saldır abi ona. Onun canını inanılmaz derecede yok ettim. Adam hala saldırmıyor. Bu kadar da olmaması lazım ya. Bu kadar da abartılı olmaması lazım cidden. Ee, abi artık cidden sen de yani hiç saldırmıyorlar arkadaşlar birbirine. Böyle de Survival Games oynamak benim hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Hadi bakalım e, öl abi. Abi şimdi arkamdan da adam gelip bana saldırırsa cidden çok pis e, olaylar olur yani buradan. Abi Allah rızası için biriniz ölün artık, birbirinize saldırın ya.
Valla ölün artık abi. Al bu da bana saldırıyor. Arkadaşlar bundan nefret ediyorum ya. Cidden Survival Games oynamaktan ee, soğudum açıkçası. <clears throat> Çünkü sırf bana saldırıyorlar. Hiç birbirlerine saldırdıkları yok. O kadar okla canını azaltmama rağmen. Abicim artık ölseniz de diyorum. Ölmüyorlardı. Ölümsüzler de ya. Bir dakika şöyle yapacağım. Ee, bu videoyu kaybetsem de atacağım. Çünkü cidden ee, güzel bir video oldu. Bakalım bir. E, abi bu kadar da kaçmam artık ya. İnanılmaz derecede şu an arkadaşlar sinir oldum. on dakika deathmatch oluyor. Videonun on dakikası deathmatch oluyor yani. Adamlar öyle bir kaçmıyor ki Sedat bilerek kalmadım diyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, abi şu adama da yazıklar olsun. Diğer adama da yazıklar olsun. Saldır artık lan. Vallahi saldırın artık birbirinize ya. Birbirinize artık saldırın ya. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Oh yak sen full kaçın siz ya. Full vallahi ben de full kaçsam herhalde oyun bitmeyecek arkadaşlar. Keşke vallahi Sedat'ı öldürmesek pişman oldum. Bunların arasında iki böyle e, yabancıların arasında kaldık arkadaşlar. Birbirlerine ne bir saldırma var ne şey. Şu adamın canı az gitti, ona bile saldırmadım. E, anlamadım gitti yani. Arkadaşım lütfen artık gelir misiniz ya? Lütfen gelir misiniz? Lütfen artık sal. F N S'e yakacaklar şimdi beni. Bak abi sen çok çakalsın ya. Bak vuruyorum kaçıyor. Vuruyorum kaçıyor. Cidden öyle bir clean up bekliyorlar ki arkadaşlar şu an anlatamam yani size. Ee, bakın o geliyor oradan. Hop. Ulan var ya siz çok çakalsınız ama ben size bu oyunu vermem. Ben size bu oyunu vermem, ne yapar eder? Ben size bu oyunu vermem abi. Benim adım da IsmetRG ise parantez içinde verdi <laughs> falan şimdi bir dakika. Tabii ki de vermemek için elimden geleni yapacağım. Abi ok falan atıyorlar bunlar, bir dakika ya arkadaşlar, cidden inanılmaz derecede bu adamlara sinir oldum. Şu an sırf ikisi bana saldırıyor cidden. Sırf ikisi bana saldırıyor. Birbirine saldırdıkları yok. Şu zaten hele bir ayrı bir kafadan yani. Adam harbiden inanılmaz derecede kaçabiliyor. Diğeri de sen o hiçbirine saldırmıyor. Yani cenaze olan bir kalp adama bile saldırmıyor. Abi oradan bize ok olta atıyorsun sen. Helal olsun sana. Hop bir tane daha ok yedi oradan. Evet. <clears throat> Videonun e, otuz dakikası arkadaşlar deathmatch oluyor. Abi birazdan damage yemeye başlayacağız. İnanılır gibi değil ya. Hani inanılır gibi değil. Ben de bu oyunu damage yiyeye böyle saçma sapan bir sebepten dolayı kaybedersem yok artık derim arkadaşlar. Kaçıyorum. Bak hala saldırmıyorsun ona. Hop öldü bir tanesi arkadaşlar. Hadi sen de öl artık. Ve abi ölmedi mi? Aa zombi geldi. Abi hayır. G G. Woohoo! sekiz kill arkadaşlar, evet. Çok zorladılar kazanmak için ama gördüğünüz gibi kazandık. Ee, Iron Man Challenge'ı da tamamladık yani. Cidden inanılmaz derecede deathmatch'ler arkadaşlar, birbirine dalmıyorlar. Tek ben dalıyorum. Bayağı bir sıkıntı oldu o yüzden. Neyse, güzel bir video oldu. Beni teşekkür ederim. Ben de size yorum olarak yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın istiyorum. Bay bay.